Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Driving Monroe oynuyoruz arkadaşlar. Neden diye sorarsanız geçenki bölüme dört like geldi. Bayağı yüksek bir like. Geçen taksici olmuştuk. Şimdi de postaneci olalım diyorum. Neyse başlayalım. Bakayım. Geç. Kaç lira verdi? İyi para vermedi desem yalan. Keşke verse. Hmm. Margarage. Çıkartalım şu aracı. Heh. Haydi bakalım, kolay gelsin. Haydi bay bay. Dur şimdi orada bir tane posta şeyi var. Dur, post office. Aha. Bu ne ya? on beş tane mail aldım. Evleri dağıtacağım galiba bunu. Dönelim. Arkadaşlar bu nasıl bir şeyse baksanıza kırmızı yanıyor. Sol şeyi sinyal. Sinyaller kırmızı sarı olması yerine. Oit. Kardeşim kör gibi artı bana çarpıyorsun ya. Buraya geliyor. Kardeşim biraz dikkatli ol. Allah Allah. Ne insanlar var ya. Neyse gidelim. Posta dağıtmak, posta isteyen, postacı. Bir şey olmaz. Kırmızıda geçtik ama bir şey olmaz. Bir dahakine dururuk. Kırmızı mı? Yes. Sağa girsek daha mı çok ev var? Sol hiç ev yok. Düz gidelim. İleriden gireriz. Dur şimdi bakalım. C tuşu biraz paslandı da. Ondan. Heh. Şimdi düzeldi. Biraz değişik bir postacıyım ya. Şuna bakın ya. dokuz yüz yedi numaralı. Ha, burada bayağı posta isteyen vardır. Bence. Posta isteyen postacı. Posta getirdim. Kim istemez? Aha, bir tanesi burada çıktı. on beş tane postam var. Dur şimdi yanaşalım.
Kardeşim postanı al işte posta. Ne istiyorsun ya? Nerene çıkayım kardeşim? Allah Allah. Heh. Durun şurada bir tane yok mail falan vardı. Mail falan yazıyordu ya. Kardeşim istiyor musun istemiyor musun? Bak şu an son şans. Hadi eyvallah ben gidiyorum. Son bir kere daha denedim. Olmuyor. O zaman kaçar ben. Daha doğrusu işaret bile çıkmıyor. Posta ya dur da postacı diye bağırmadan posta istiyor. Ha bak pick up mail çıkması lazım. Yönetici full mu? Araba full mü? Full. Ben bunları galiba şeylere vereceğim. Şu boş olanlara. Olabilir mi? Yani biz olabilir yani. Anlamadım ben hala bunu. Dönelim. Yine deneyeceğim. Pick up mail. Yok. Arabam full diyor. Ya full olsa ne olacak ki kardeşim? Mail mi alıyorum, mail mi veriyorum? Posta vermek istiyordum altı üstü ya. Bir posta verdirtmediler. O zaman diğer şehire gideyim. Durun şunların üstüne tıklarsak ne olur? Tıkladım. Hiç de bir şey olmadı. Ne yapalım? Ben de acil işaretini takayım. Sağdan değil soldan girelim. Burada hiç ev yok ki. Nereye koyacağız? Hiç. Dön sağa. Değil sola. Sağda da bir şey yok. Bomboş yol. Bomboş yolda nereye gideceğiz? Hiç bilmediğim yerlere. Bakalım nereye gidebiliriz? Nereye? Demir yolları geç. De acaba treni mi bıraksak? Desem treni bırakılmıyor. O ne ya? Bu ne? Bir şey koymuşlar buraya. Allah Allah. Demek ki yol çalışanlar var. İnsanların iş gücü var işte ya. Ne olsun?
Bakalım. Yine aynı yere mi gitsem? Yok. Orası istemiyordu. Yani demin gittiğim yerde this is full diyordu. Yani arabam full diyor. Full ise full arkadaşım. Benim arabam. Ben alıyorum ya. Senin ne işin var araban full olsa bile. Olmazsa arkadaşlar bu evlerden biri de ne yapacağımı çok iyi buldum. E, posta, postacıya gideceğim. Galiba yine oradan bir şeyler yapacağım. Çünkü böyle olmuyor. Ev yok mu? Evde yok ki. Sol dönüş. Yak sinyali. Tamam. Hemen de yanıyor. He. Yeşil. Aha şey. Mesela deneyelim. Eğer bunda da olmazsa. Yok, bunlarda posta yok. Ben bir gideyim arkadaşlar. Postaneye. Neresi? Orası değil. Burası değil. Ee, hiç mi olmaz ya? Ben nereden çıktım ya? Heh. Şöyle işaret koydum. Arkamda. Bu tarafta. Tamam. Sola döneceğiz. Sol sinyali yap. Girdik mi? Hayır. Şuradan E beşe girelim. Oh. Araba kaldı deme bana. Sakın. Sakın kaldı deme. Kalsa bir şey olmaz ki, böyle çıkarız. Heh. Dur, ışıkları açalım. Akşam oldu. Neyse gidelim. Sola dönürsek daha iyi olur. Yine son sinyal, sol sinyalini yaktım. Girdim sola. Güzel. Güzel. Değil. Kötü. Neyse. Ha orada tamam gördüm. Haritadan görebilirsiniz. Şurada. Hemen gidelim oraya. Oraya gitmek için buradan girsem. Tabi tabi buradan. Tabi şunun altından geçmiyorsa, o yola bağlıysa güzel. Tamam. Tam istediğim gibi. Sağ sinyal yaktım mı ben? Onlar yüzünden, şunlar yüzünden göremiyorum.
Tamam, yakmış. Şimdi bekleyeceğiz. Sağ, sağa doğru döneceğiz. Heh. Vallahi çok iyi ya. Sağa dön, hemen ışık yanıyor. Neyse, şu ileriden. Sol. Hop. Ha durun. Şurayı bir tane daha deneyelim. Son kez bir. Eğer burada da olmazsa yani bir şey yapacağız. Pick up mail. Arabam full diyor. Anlamadım ya. Allah Allah. Geri geri geri. Git o bu tarafa. Girdim. Hop. Yok. Araba full diyor yine. Allah Allah. Postacı olamadık ya. Bir posta da atamadım. O zaman arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz. Ee, buna da diğerkisi gibi üç like gelirse devamı gelecek. Bu sefer de normal insan olacağım. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.